Kaş serumlarına yüzlerce lira vermeyin. Evde doğal malzemeler ile kaşlarınızı gür ve kalın hale getirebilirsiniz. Nasıl mı? Videonun devamında bunun cevabını öğreneceksiniz. Kaşları kalınlaştırmak için türlü türlü kozmetik ürünleri satılıyor ve iyi bir markanın ürününü almaya kalktığınızda iyi bir miktar ödemeniz gerekiyor. Kaşları ve saçları kızılımsı bir renge boyayan fındık kabuklarını duymuşsunuzdur. Ancak fındığın içi kaşları güçlendirmek için mükemmel bir kaynaktır. Bunun için kullandığınız fındığı tavada hafifçe kavurun. Kavurduğunuz fındığı ikiye bölüp nazik bir şekilde kaşlarınıza yağının çıkmasını sağlayarak masaj yapın. İki haftanın sonunda fındığın doğal yağlarının kaşlarınızı güçlendirdiğini göreceksiniz. Kaşlarınızı güçlendiren ev yapımı serumu her gece uyumadan önce uygulamanız gerekmektedir. on beş gün boyunca aralıksız uyguladığınızda sonucu göreceksiniz. Bir tatlı kaşığı badem yağı, bir tatlı kaşığı vazelin, bir tatlı kaşığı lanoline yağı, üç tane ceviz içi, üç tane fındık içi. Yapılışı: fındık ve ceviz içini rondodan geçirin. Diğer tüm malzemelerle birlikte ocakta ısıtın. Asla kaynamasına izin vermeyin. Sadece ısınıp yağların erimesini sağlayın. Çıkan bu yağları her gece kaşlarınıza sürün. Farkı göreceksiniz. Uygulaması son derece basittir. Ancak kokusuna dayanmanız gerekiyor. Sarımsağı ikiye bölün. Bir parçasını sağ, bir parçasını da sol kaşınıza sürün. Her gece yatmadan uygulayın ve sabahları doğal bir sabunla yıkayın. Duş aldıktan sonra hafif nemli kaşlarınıza bir pamuk yardımıyla Hint yağı sürüp uyuyabilirsiniz. Eğer gün içerisinde uygulayacaksanız kırk beş dakika boyunca bekleyip yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Aynı zamanda bu yağı kirpiklerinize de uygulayabilirsiniz. Rimelinize de uygulayabileceğiniz bu karışımı hazırladıktan sonra yirmi dört saat dinlendirmeniz gerekiyor. bir çay kaşığı çam balı, bir çay kaşığı badem yağı, bir diş sarımsak. Yapılışı: İlk önce sarımsağı havanda dövün. Daha sonra çam balı ve badem yağını ekleyin. Oluşturduğunuz bu karışımı kaşlarınıza sürün. En kuru ciltler için olan yağlı bir nemlendirici krem edinin. Bu kremler kıl köklerini de besleyeceği için kaş oluşumunu destekleyecektir. Her sabah ve akşam yeterli miktarda kremi kaşlarınıza sürün.